Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Hello Neighbor oynuyoruz ve devam. Ama ben burada uğraşıyorum. Like atıp abone olmayın ama aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve bir yerden başlayalım. Başladık. Şimdi alalım zaten bu kolayca bitiririz biz bunu. Kolay yani. Bunlar çok kolay. Gel gel gel. Yakalanmayız buradan, zıplayamaz. Zıplayamam dedim, zıpladı. Ama beni nereden gördün? Burada. Evet, geleyim. Burada görmezsin inşallah. Hı? Burada eskiden yakalayamıyordu beni. Eskiden çok oynuyordum da yakalayamıyordu. Şimdi nasıl yakaladı? Kaç kere çıktım. Ha, beni yakalayamadı. Allah Allah. Dur. Tamam. Tamam. İş, olur. Bir giriş oldu. Osimhen gibi. Dur. Şöyle bir atayım. Hayır. Hayır. Evet evet. Dur, nasıl girdi oraya? Girebilir ama. Bu Hello Neighbor'lar. Bu İngilizce Hello Neighbor. Biz Kazım Usta diyelim. Kazım Usta her yerden girer. O yüzden dur. Şuraya açalım. Dur. Aç. At şunu alalım. Ya gene gel. Ya bıktım ya. Şunu ah. Alalım. Gel bakayım. Dur, şuradan geçelim oradan. Yok, buradan geçelim buradan da. Kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar. Neredeyiz? Haydi. Uzun. Evet. Gel. Gel. Bil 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 bil. Bil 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 bil. Neredesin? Tamam, şuradan mıknatısı alalım ya. Bu benim çok kolay ya. En zoru tabii ki de üçüncü bölümün zoru. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Hmm. Şunu alalım. İlk önce şunu alalım. Sonra şunların ikisini alalım. Hop. Tamam. Tamam, şunu koyalım şuraya. Hop. Hop. İlk önce şunu şuraya koyalım. Ya ne devriliyorsun?
İlk önce gelme Hello Neighbor. Senden korkuyorum. Sen çok korkutucu öyle adamsın. Bunu buraya koyuyoruz. Ya devrilmesene, neden devriliyorsun? Güzel şekilde koy ya. Dur dur, yamuk mu durdu bu? Böyle bir şekilde koy. Tamam. Böyle de koy. Hayır. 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 Ah geldi. Burası ne? Dur doğru düzgün yapayım. Heh, geldi. Eskiden hiç gelmezdi. O yüzden şansıma geldi. Haydi. Haydi. <clears throat> Bakalım nerede? Burada değil. Yok. Burayı açalım. Tamam. Aç şu kapıyı. Aç şu İngiliz anahtarını. Gidelim gidelim. Koş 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 koş. Buraya da gidelim. Rahat rüya etmeyelim. Sonra bizim ağzımıza sıçabilir. Atalım şunu. Atalım şuraya girmesin. Ne diye? Sabah sabah ayın ay bu güneşmiş. Güneş yavaş yavaş yine geliyor. Bak buradan. Aa. Dur şunu alalım. Zaten seni çekebiliyor muyum? Çektik. Alalım. Alalım sonra siktir gidelim. Ne gülüyorsun? Hayır ya. Oturma odasında. Güldüğü için olabilir. Oluyor. Anam. Buraya git. Biraz benim saklanma yerim. Lan beni nereden gördün ya? Dur oturma odasına gidelim de dondu. Dondu. Reklama gir. Tamam hemen çekeceğiz. Koş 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 koş. Gel oturma odasına. Bak görüyor musun? Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Buraya kadar gelebiliyor mu? Dur bari kapıyı aç. Ben de kapıyı aç. Bak. Çok kolay. Oh be. Çok zor kurtulurum. Oha lan. Balık. Hasan geliyor orada atıyor. Lan balık gibi. Nana.
Hop. Oo, buraya da Berkcan. <clears throat> Hep bakıyoruz. Böyle açalım. Yani buzdolabında yazmış da var mı? Onun o ne lan? Aa, bu üçüncü bölümdeki. Şuraya el, el fenerini alalım da. Lan yak. Yak. Dur böyle. Şimdi bunu alalım. Şunu böyle yapalım. Böyle bir pong diye vuralım. Tamamdır kardeş. Hoppa. Hoppa. <clears throat> Ya yeter ya. Buraya bir çık. La çıksana. Gel buraya. Gel buraya. Gel oraya. Tamam. Buraya bas. Yarasa gel. Buraya atlayayım mı? Atlayayım. Onlar ne? Hiç bok değilmiş. Şimdi gidelim. Burayı açalım. Burayı. Burayı. Buradan. Hmm, ne böyle bir son. Ay, çok korkunç. Çok korkunç. Allah. Nerede? Anam. Bunu isabet ettim. Lan. Bırak. Açıldı. Şimdi şunu alalım. Buraya atalım. Bay bay. Şimdi burayı aydınlığa çıktık. Çıktık. Aydınlığa. Koç. Koçum benim. Tamam. Bu ne? Bunu biraz geç bitirebilir miyiz? Geç bitirebiliriz. Ama ben geç bitirmek istediğim başka bir şeylerle uğraşacağım. Hayır. Zaten öyle. Dur açayım. Oturma odasına gene git.
Neyse. Ha sen neden hep evin içindesin? Ya sen neden hep evin içindesin? Bıktım seni evin içinde durmandan. Burayı açmam lazım o yüzden. Bir şöyle bir şunu açalım. Hop. Hayır. Ha, tamam. Şimdi. Dur şimdi. Yine. Geliyor mu? Ah. Ah. Ben nasıl düşünüyorum? Top nerede? Topu alıp. Hep evin içinde geziyor ya. Yolda bir dışarı gel ya. Tamam. Buraya çık. Gidiyor musun? Kaçıyor. Benden kaçıyor ya. Benden kaçıyor bildiğin. Ya çocuğum gelmesen bana. Bana gelme gelme. Benim yok. Hayır. Bak ya hep aynı ya. Hep aynı şey oluyor. Hala da beni görmüyor. Şu an beni görmüyor. Ne öyle aklıma çok ne geldi şunu açayım. Tamam tamam. Şimdi evden çıkacak. Açarken biz de gireceğiz. Dur. Ya sen ne? Eve mi girdi? Ben internet kapatmadım mı? Ya ben internet kapatmıştım. Nasıl girdi? Neden bilgisayar mı? Lan. Ne oldu? Kapatalım. Tamam. Ya sen nasıl? Ya, ya nasıl yapıyor bu? Ben evin içine bir şey yapmam lazım. Yok. Yokum ben yokum. Yokum. Yokum.
Hayır, görme beni. Sakın görme. Beni görme. Görme. Yok herhalde. Nerede? Burada yok. Şu. Gelme ya. Ya. Mutfağ. Mutfağ. Evde yok. Baktım baktım. Baktım ev. Girmem lazım benim. Ben eve girmem lazım ya. Ya ne yapacağımı düşünmem lazım. Yok korkudan değil. Bilmiyorum. Ay. Dur. Bir şeyler düşünmem lazım. Hmm. Hmm. Daha hiçbir şey ama ki. Yok. Lan! Gelme. Gelme bana. Bak bana gelme. Sana gel. Elini götüne sokarım ama. Sen ben senin olduğunu görmedim ya. Olsun. Olsun. En azından çıktık. Haydi çıkalım. Hayırlı uğurlu olsun. Son kalan bu. O yüzden şansını da bunu da açalım.
Akıyor bak görünüyor. Tamam. Artık bunu çok iyi bir işim var. Şimdi bunu bir aktım. İlk önce şuraya girme. Akıt ya onu çevireceğim. Çünkü bilmiyorum. Gördüm. Geliyor mu? Geldi mi? Hayır. Ananı sikeyim. Ay. Lan oradan atla. Lan Spiderman ya. Bildiğin Spiderman geldi bu. No. No. Hayır, hayır. Şimdi ilk önce şuraya. Şuraya bir. Lan Nur. Görmüyor beni salak. Ben burada. Ben sen nasıl gel? Dur şunu daha çevirelim. Çevir. Tamam. Ve sonra böyle bir atlayalım. Öyle bir de. Şuradan çıkıp bir şeyler. Hı? Çok geliyor mu? Yok, spor yapıyor gerisi. Hala. Gerizekalı. Gerizekalı oradan ha. Mesaj. Dur. Lan nerede? Ah, kutu. Tamam. Bir tane alayım be. Şey yaramaz. <clears throat> Şimdi biz bir gidelim. Şurayı bir koyalım. Koy. Elimden bir uğraş. Ha. Tamam oldu. Dur şimdi şunu alalım. Koy oraya. Dur. Heh. Haydi. Haydi. Boşalarken gene biz alalım. Boşaldım. Tamam. Hepsi. Burada bir tane böceğimiz var. Ben şurada bunu da çevirelim. Tamam.
Hayır. Tamam, şansımızı yapıyoruz. Yapıyoruz kardeş. Tamam. Bu çok kolay. Şimdi biz bir böyle gidelim. Hoppa. Aha, açılıyor şurası. Burada akıyor mu? Anam. Geliyor. Ya neden ben? Gerizekalı. Gerisi. Gerizekalı. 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 Dur. Ya of. Bir daha alıp binmek zorundayım. İçinde pul biber var. Yedin adam. Zamanı. Lan. Haydi bas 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 bas. Tamam. Bunu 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 yine. Ya dur ya. Şimdi. Heh. Herhalde. Tamam. Al senden bir yok. Senden bir bok olmaz. Senden bir bok olmaz. Haydi. Çık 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 çık. Şimdi <clears throat> böyle böyle çıkalım. Çık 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 çık. Çık. Çık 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 çık. Hmm. Gel bakalım. Şimdi bu. Hmm. Oh. Oh. Açtı. Ben burayı yapacağım. Buranın açacağım. Buraya gelmesi yok Hello Neighbor'ın. Hello Yorum kıyasın üstüne. Gelsin. Açıldı bura. Şimdi burayı bir donduralım. Dondurdum. Donmadı. Suyu boşalt. O yüzden. Suyu nasıl dolduracağız? Neyse.
Buraya gelemez. Hop. Lan nasıl yap? Ha, buraya da mı koyacağız? Dolu herhalde. Su. Su dolsun. Herhalde orası dolu. Su dolmuyor. Ha, bak şurada şundan var. Ha, şöyle mi doluyor? Lan bu. Ha. Sıçtık. Sıçmadık dur. Bunu bozul. Hayır ya. Sıcağı çevirmemiz lazım. Bu buz oldu. Şimdi oldu. Lan doluyor şimdi. Şimdi olur. Dolar şimdi. Hı? Dol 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 dol. Lan dolsana. Dolmuyor. Lan dolmuyor. Lan dolsana. Doluyor. Doluyor. Çıktı. Ben gelin dolarım. Dol, dol. Bekleyelim var. Bu buraya kadar çıkar ha. Donacak böyle geçir. Haydi ya. Dolmadı bir türlü. Dolsana. Belki aşağı inince dolar. Tırın tırın tırın. Yine olmadı. Böyle inince mi oluyor? Ana. İnince mi doluyor lan bu? Doldu. Hay amına koy. Yine burada kaldım. Ne bu şimdi? Ne bu anlat? Ne? Ya. Ha, tamam tamam. Çok iyi. Biz bunu donduralım şimdi. <gasps> Çok iyi bir iş başardık. Çok iyi. Hop. Oh, dondur şimdi. Şimdi dondur. Dondur. Çözeriz. Tamam.
Şunu zaten olur. Şimdi gidebiliriz. Kıralım bari. Hop. Şimdi gidebiliriz. Hop. Cam, camı kırmayın. Hı. Bir hemencik böyle bir çık. İş yapalım. İn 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 in. Haydi. Haydi. Şimdi kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar. Haydi. Buradan mı çıkıyoruz? Burası mı kırmızı? Evet. Buradan çıkalım. Çıkalım artık. Oh be. Sonunda be. Çok zor tamamladık bugün. Tamamdır. Videomuz bu kadardı. Bay bay.